Hepinizin bildiği bir hadisi şerif. Bunu daha önce kısmen açıklamıştık ama burada bir kez daha bu mesele üzerinden gitmek durumundayız. Yani hayatımızdaki efendim işte dediğim gibi konfor, rahatlık düşüncesi, daha iyi bir yaşam düşüncesi, daha kaliteli bir yaşam düşüncesinin bizi götürdüğü çıkmazlar ve neticesinde kaldığımız noktaları ifade sadedinde bunu konuşacağız. Hepinizin bildiği bir hadis var. Cibril hadisi. Şimdi e, Cibril hadisi bizzat Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatü vesselamın huzuruna geliyor. Efendimizin huzurunda oturuyor. Bir takım sorular soruyor. Soruların karşılığında da efendim cevaplar veriyor. Efendimiz de ona cevaplar veriyor. İşte burada bu hadis Cibril hadisi olarak geçiyor. İşte hadisin başında beynema nahnu culusun inde Resulullah zate yevmin iz tala aleyna raculun şedidu beyadis sevab thiyab. Bir zat geldi diyor. Hiç tanımadığımız bir zat. Hazreti Ömer anlatıyor radıyallahu anh. Hiç tanımadığımız bir zat geldi. Ee, hiç oradan olmadığı belli. Uzaktan geldiği belli. Fakat üzerinde hiçbir kir alameti, yolculuk alameti iz, izi yok. Yani son derece şedidü beyazı thiyab. Elbisesi beyaz, bembeyaz yani. Geldi ve e, şedidü sevadi şa'r, saçları da simsiyah, la yura aleyhi etheru sefer. Ama bizden de onu kimse tanımıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu. Hatta feesnede rukbeteyhi ila rukbeteyhi, dizlerini dizlerine değdirdi. Sahabe de bakıyor şimdi. Yani neticede kimse de tutmuyor. Hani Allah orada o izni de vermiyor Celle Celaluhu. Kale ya Muhammed ahbirni anil İslam. Ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bize İslam'dan haber ver. Bana İslam'dan haber ver dedi. Efendimiz de anlattı. Sonra işte bir takım sorular daha sordu. Haber vermesini istedi. Mesela onlardan bir tanesi işte kıyametten soruyor. Efendim, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona cevap veriyor. Sonra feahbirni an emaratiha. Buyuruyor ki Cibril Aleyhisselam. Onun emaresinden bana haber ver o zaman. Kıyametin saatini bilmiyorsun. Efendimiz öyle bir cevap veriyor. Yani soran bilmediği gibi sorulan da bilmiyor. O zaman da Cibril Aleyhisselam emaretinden, yani efendim alametlerinden bana haber ver diye e, söylüyor. E, çünkü burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona cevaplar verirken aynı zamanda ümmete de bir bu noktada yol gösterme durumu oluyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kimdi diye soruyor Hazreti Ömer'e. Bu Cibril'di, geldi size etâkum yuallimukum dinukum, size dininizi öğretmeye geldi, dininizi öğretiyor. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en telidel emetu rabbeteha, bunu çok duymuşsunuzdur. En telidel emetu rabbeteha. Cariyenin, kadının efendisini doğurması birinci alamet olarak bunu söylüyor.
Cariyenin, bir kadının efendisini doyur, doğurması. Bunun başka açıklamaları var. Ben bugünle alakalı olarak aslında konu tam olarak bu değil ama kıyamet alameti nedir? Bir kadın efendisini doğuruyor. Ne anlamda? İki mana söylenebilir. Bir, bugün bir takım aileler çocuklarına çok düşkünlerdir. Ne isterse yaparlar. Aman çocuğum incinmesin, aman şöyle olmasın, aman böyle olmasın diye. İkinci mana ise çocukların son derece ahlaksız olması ve annelerin biraz da yaşı ilerledikten sonra babaların tamamıyla onlara hükmetmeleri. Adeta bir efendi gibi. Efendim onun her şeyinden istifade ediyor ve baba hiçbir şekilde takmıyor. Böyle bir durum söz konusu. Diğer ifade ise işte burası bizim için efendim şu anda temas edilecek nokta. Ve en teral hufatel uratel alete ri'a'eş-şai yetetavelune fil bunyan. Nedir? İşte bir takım insanlar görürsün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ayağında ayakkabısı yok. Çıplak, yalın ayak, başı açık. Bakıldığı zaman da ya bu adam kimdir? Hiçbir şey efendim sahibi değildir. Aç mıdır, susuz mudur diyeceğin insanların yetetavelune fil bunyan, bina yapmakta yarıştıklarını görürsünüz buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bina yapmakta. Bunu ilk olarak şöyle yorumluyorlar. İşte bugünkü bu Arap zenginleri var ya, yani biz bunlara efendim dinini yaşayanlar için söylemiyorum ama orada burada milyonlar ölürken gidip İngiltere'den kulüp alan o bedeviler olarak ifade edebilirim. Onlar yani böyle bir anda parayı bulmuşlar. Suudi Arabistan mesela biliyorsunuz normalde çok fakirdi. Ne oldu? Petrol bulundu. Adamlar bir anda, tabii ki Suud ailesi aslında uçtu da bir anda parayı buldular. Diğer Arap memleketler petrol yokken fakirdi. Buradan oraya gidiyordu zaten gidecek olan şeyler. Tamam. Dolayısıyla petrolle birlikte bir anda zenginleştiler. İşte bu. Zenginleşince bir anda binalar yapmaya başladılar. Koca koca binalar dikmeye başladılar. Bu birinci mana. İkinci mana olarak bizim de üzerimize alınacağımız şunu anlamak belki uygun düşer. O da şu. Bir takım insanlar görürsün yalın ayak, ayağında ayakkabısı yok, başında efendim başını örtecek, soğuktan korunacak hiçbir şey yok. Belki üzerinde bir kıyafeti dahi yok ama bina yapmakta yarışıyor. Şu demek Allahu alem ikinci mana, üçüncü mana, belki dördüncü mana olarak. Yani onlar kim? Şunlar normalde ihtiyaç sahibi. Üzerine alacak kıyafeti yok, doğru düzgün ayakkabısı yok. O hala da keyfinin, konforunun peşinde. Hala daha işte bir takım kredilere bulaşarak, bir takım borçlar alarak, bankalarla son derece uyumlu bir şekilde efendim hayatını devam ettirerek daha müreffeh bir hayat. Adam kredi kartına bulaşıyor. İşte dediğim gibi normalde ayakkabı bakıldığında ayakkabı alacak parası yok. Ama adam krediye bulaşıyor. Bilmem kaç taksit, o taksit, bu taksit faizle ne yapıyor? Ekran alıyor, televizyon alıyor, telefon alıyor. Telefon alıyor kaç ay, iki yıl onun ödemesini yapıyor adam. Bu adam fakir aslında. Bugün zengin görünümlü fakirler var işte bu. Zengin görünümlü fakirler. Ceplerde altı milyon, altı bin liralık cep telefonu, evlerde koltuklar ama borç, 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 borç. Kendine ait parası yok adamın. Adamın evi var, borç. Bu adama zengin diyebilir misin şimdi? Zekat düşüyor mu bu adama?
Efendime söyleyeyim. Yani tamamıyla borçlanmış, efendime söyleyeyim ve ödeme durumu da yok. Öyle bir hale gidiyor. Devamlı banka bindiriyor kredi ve iflas, iflas, iflas. İşte bugün böyle. Belki de bunu anlamak. İşte bu konforun bir zemmidir. Nedir? İnsanlar ihtiyaçları için daha rahat bir koltukta oturabilmek için borca giriyorlar ve ömürlerini böyle harcıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade eder.